Piksel Oyundan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Anıl, yeni bir videoda karşınızdayım. Bu videoda Clash of Clans Klan Savaşları videosu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ilginç bir skor var şu an karşınızda. 56'ya 0, iki Türk klanı vs, yani iki Türk klanına bir Türk klanına karşı klan savaşı yaptık ve 56'ya 0 yendik. 810 bine 810 bin altın iksir, 3420'de kare iksir aldım. Haritaya bakalım bir. Evet, böyle yani bu savaşı pek göstermeye gerek duymuyorum. Ondan şimdi öbür savaşa geçiyorum arkadaşlar. Öbür savaş 68'e 23 yendik. Bu da güzel bir fark atarak yendiğimiz bir savaş oldu. Ben bu savaşta var mıydım? Evet, varmışım. Evet, ganimet savaşı yaptım bir tane savaşımda. Evet, bu videoyu izletmiştim size. Yani çekmiştim videosunu. Bu savaşı izletmiştim size. Bir daha izletelim. Çok güzel bir saldırı olduğu için tekrar izletmek istiyorum size. Çok güzelden daha çok çok başarılı bir saldırı diyeyim. Yani zevkler ve renkler tartışılır. Size güzel gelmeyebilir. Ama başarılı demekte sıkıntı yok. Çünkü 3 yıldız alınmış bir saldırı. 4x de alabiliriz. Evet. Zaten geri kalanlar 3 yıldız alınacak. İzlemeye gerek yok. Bir diğer savaşta köy binasından 1 300 yıl 3 yıldızda Mehmet abiden. Karşı klanın duvarları baya kötü. Yani kötü duvarlara karşı da GoBP saldırısı direkt düzlüyor köyü yani. Yani yapabilecek bir şey kalmıyor GoBP'ye karşı. GoBP'ye karşı. Yani zıplam büyüsünün şeyini öbür videoda söylemiştim. Pek mantıklı değil. Şurada çok iyi olmuş <laughs> Tesla tam çıkacakken dondurmuş Tesla'yı orada. Çok güzel bir öfke. Bayağı epeyce fazla asker donmuş orada.
Golemlerin canı direkten çeyreğin yarısı kadar. Evet. Mehmet abinin kahramanları biraz orantısız, 23'e 30 yani. Çünkü öldü orada direkt. Evet. Şuradaki 11. seviye duvar olmasaydı yenemeyecekti köyü. Onu ben hemen öbür videoda da <laughs> söylemiştim. Evet, hızlandırabiliriz. Evet ve bir 3 yıldız da klanımıza kazandırmış Mehmet abi. Burada bir 3 yıldız daha var. Köy biraz son mu 9 mu 10. Evet. Klan kalesi tam dolu değilmiş anladığım kadarıyla. Ama gene bayağı bir etki yapmış. Bir golemi harcamış klan kalesi. Evet. İçeri golemler gitmiş. Sonra bayağı fazla asker saklamış. Duvar kırıcılar atmak çok mantıklı. Evet. Şuraya yıldırım atılmış. Sonundan gönderilen devler bayağı işe yarıyor GoVP saldırısında. Ben de ikinci savaşımda orduma dev ekleyeceğim arkadaşlar. Bayağı işe yarıyor. Ve onun da bir videosunu çekeceğim. Yeni popüler olan bir saldırı tekniği. Golem ordusunun arkasına dev eklemek. Evet, 3 yıldız. Evet, şimdi İngilizce bu arada. Neden İngilizce bilmiyorum. Ezel abinin ise Mehmet abinin. Onların en iyi savaşını izleyelim. Kime dalmışlar? Yusuf abiye dalmışlar. Daha yeni köy binası 9'a geçti kendisi. Evet, çekiyor kaleyi. Değişik bir ordu getirmiş. Gobibi Barç. Gobibi Barç ordusu. 3 golem.
Evet. Bu saldırı en iyi saldırı mı şimdi? Bu saldırı en iyi saldırı ha? Yani buna en iyi saldırı demek için şahit gerekir. 3 yıldız alamamıştır ya. Almış mıdır? Almıştır ya. Alamamıştır ya. Yani iki tane cadı var. Barbar korktuk. Alamamıştır, alamamıştır. Alamamıştır. Bu onların en iyi saldırısı mı şimdi? Geri kalanını izlemeye gerek yok. Evet. Ay. En kahramanca savunmalarına bakalım. Kim? Adem abi. Adem abinin iki çarı var. Onun yerine bir okçu bir büyücü atsaymış da adam devle dalmış. Bayağı iyi. İkisinin dondurması çok işe yaramış. O Pekka. Adam golem basmaya üşenmiş ya. Yıldız alamamış. Evet. Şimdi benim saldırılarıma bakalım. Buradan bulacağız. İkinci saldırımı izlemeye gerek yok. Birinci saldırım bana da almışlar. Ha, karşı klan birincisi benden bir yıldız almıştı arkadaşlar. İzleyelim bunu. Klan kalesini boşaltmadan direkt balonlarını attı. Bu düzen bu arada benim kendi yaptığım bir düzen. Yani düzeni biraz daha değiştirdim ama şimdi klan savaşında şu ikisi yayını buraya aldım ve yukarı çevirdim ikisini de. Şu dışarıdaki şeyleri şu depolarla yer değiştirdim. Şimdi daha etkili oldu. Şunun etrafı gizli Tesla dolu. Sonra büyük ihtimalle buranın kalacağını düşündüm. Ondan dolayı sonda az askeri varken buraya alamasın diye. Köşeleri gizli Tesla koymak. Orada bir taktik. Bakın 4 gizli Tesla'm da çıktı.
Barbar Kral etrafta dönüyor. Buradaki bomba indirecek oradakileri. Barbar Kral, Okçu Kraliçe indiriyor Okçu Kraliçe, Okçu Kraliçeyi. Barbar Kral vururken Okçu Kraliçe. Evet, daha başka bir şey yok. Bakın. Piranha 74. Karşı klan birincisi. Evet, aşağılara inelim. Benim saldırıma bakalım. Aslında köyden de bakabilirdik. Burada bu mu? 2 yıldız mı almıştım ben? Evet, bu köy biraz güçlü bir köy olduğu için ve biraz kötü daldığım için klan kalesini boşaltamadım. Boşaltmayı umuyordum. Ondan yanımda yıldırım büyüsü de yoktu. Ama o pek etkilemedi. Köy güçlü olduğu için biraz da yenildim. Gördüğünüz üzere Tesla'lar 8. 7. seviye. Kale şimdi çıktı. Full büyücü. Zaten bir golemi direkt alacaklardı ya da Barbar Kralıma bakın, direkt öldü zaten. Özelliğini kullandım. Bir öfke attım içeri. Bayağı bir asker içeride var şu anda. Bu golemin iki golem içeride. Birisinin canı çeyrekte, birisinde daha çeyrek canı gitmiş. Evet, şurada iki de bomba, bir 5 tane 4 tane büyücümü öldürdü. Zaten 3 yıldız alamazdım. Tesla'larını bilmiyordum. Hatta biliyordum. X modda dalmıştım buraya. Evet. Onların yaptığı iyi saldırı var mı yukarılarda? Burada bir yıldız alamadıkları saldırı, yıldız alamadıkları bir saldırı var. Valkyrie'yi kullanmaya çalışmış ama golem getirmemiş. Ve adamın Pekka'sı 5, duvar kırıcısı 4. Valkyrie'si bile 5, duvar kırıcısı 4. Öyle söylesem daha mantıklı olur. Çok gereksiz bir dondurma büyüsü atmış. Aşırı gereksiz.
Zaten Demon yaşam büyüsü hala atmamış. Yaşam büyüsü hala. Zaten klan kalesi onun içini bitirmiş balon. Zaten bu tip köylerde arkadaşlar yukarıdan girmeniz daha mantıklı olacaktır. Ama aşağıdan girdiğinizde de yıldız alabilirsiniz. Çünkü çoğu tuzaklar aşağıda olacaklardır böyle düzenlerde. Tuzaklar X'yi falan gidiyor. Yani bu askerlerle de alacağını sanıyorsa belki büyücüler bir şey yapabilir diye ummuş herhalde. Bayağı da az yanı kalmış ya. Üzüldüm. Ama yanınızda golem getirmezseniz ne olurmuş? Böyle olurmuş. Evet, bana yapılan bir yıldız. Piranha 74'ten. Enes'ten bir yıldız. 3 yıldızları bir tane var herhalde. 2 taneymiş. 3 taneymiş. Evet. 3 3 3 yıldızları var. 3 bizim 12 15 4 2 6. Evet. Zaten 14 saldırı yapmışlar. Sonra pes etmişler. Bir zaferleri var. Bizim 93 olmuş. Evet. Bayağı arttırdık zafer sayımızı. Neden çıktım ben? Evet arkadaşlar, bu videodan da buraya kadardı. Şimdi, evet, bu videodan da buraya kadardı. Esen kalın, hoşça kalın.